Her firmanın özenle hazırladığı logosu bulunur. İşte bu logolardaki bazı detaylar. Audi'nin iç içe geçmiş dört halkadan oluşan logosu bin dokuz yüz otuz yediye dayanmaktadır. Logo, Almanya'da kurulan dört otomobil firmasının birleşmesiyle oluşan Auto Union'ı simgelemektedir. Yani bu logo sadece Audi'nin logosu değildir. Günümüzde bu dört firmadan sadece Audi ayakta kalmıştır. I B M logosu karmaşık değildir ve oldukça düz bir mesaj vermektedir. Pek çok insanın ortak fikrine göre logodaki beyaz şeritler eşitliği ön plana çıkarır ve herkes için eşitlik mesajını vermek ister. Adidas'ın bu tanınan logosu bir dağı temsil edecek şekilde tasarlanmıştır. Bu üç çapraz şerit şirketin yaptığı işle uyumlu bir mesaj vermekte. Spor malzemeleri üreten firma için bu üç şerit sporcuların başarı tepesine giden yolda çıkacakları basamakları ve zorlukları sembolize etmekte. Amazon'un logosunun altındaki ok işareti hem bir gülen suratı temsil ediyor hem de Amazon'da A'dan Z'ye her şeyin satıldığını simgeliyor. Gülen surat müşteri odaklı memnuniyet politikasına vurgu yapmakta. A'dan Z'ye her şeyin satılmasına yapılan vurgu da bir e-ticaret sitesi için oldukça etkileyici. Elmas Japonya'da gücü ve zenginliği ifade etmektedir. Mitsubishi'nin logosunda bulunan üç pırlanta da kuvvet anlamını taşır. Japonlar için kuvvet ve birlik önemli olduğundan dolayı Mitsubishi logosunda üç tane elmas bulundurur. N B C renkli televizyon ürettikten sonra bu televizyonları pazarlamak ister. Bunun için logosunda çeşitli renkler barındıran bir tavus kuşunu kullanmıştır. Logonun üst kısmına bakarsanız tavus kuşunun kafasını rahatça görebilirsiniz. Üç farklı yöne bakan logo bizlere üç farklı anlam ifade etmekte. Mercedes'in bu efsanevi logosu üç farklı yöne bakıyor ve üç adet anlam veriyor. Bu logo kara, deniz ve havadaki hakimiyeti ve kaliteyi simgelemektedir. Toyota logosundaki bu ilk bakışta anlamlandıramadığımız semboller aslında firmanın ismini temsil etmekte. Üç halkanın oluşturduğu kombinasyondan Toyota harfleri ortaya çıkmakta.
Nike logosunu tasarlama aşamasında adından da ilham aldığı zafer tanrıçası Nike'dan esinlenmiştir. Nike logosu adeta Yunan tanrıçasının kanatlarındaki kıvrımlardan ortaya çıkmıştır. Bunun yanı sıra Nike'ın logosu bir savaşçının zafere teşvik etmesi anlamını da taşımaktadır. Pepsi logosunda değişiklik yapmak için tam bir milyon dolar para harcamıştır. Bu logonun sunumu tam yirmi yedi sayfadan oluşmakta. Tasarımcı şirkete göre logonun içerisinde pek çok gizli mesaj bulunuyor. Bu logoda Feng Shui, izafiyet teorisi, Rönesans gibi farklı alanlardan ilham alınmış. Kargo şirketi FedEx'in logosu da oldukça meşhurdur. Bu logoya dikkatli bakarsanız E ve X harfleri arasında bir adet boşluk görebileceksiniz. Bu boşluktaki ok işareti kargo firmasının ileri görüşlü olduğunu simgeliyor. Aynı zamanda daima ileri mesajı da vermektedir. Apple'ın logosu hakkında pek çok rivayet bulunur. Bu hikayelerden biri Adem ve Havva'ya dayandırılsa da diğeri de Steve Jobs'ın elmaya olan düşkünlüğünden ortaya çıkmıştır. Hikayeye göre Apple kurulduğunda logo tasarımcısı biri ısırılmış, biri ısırılmamış iki logo çizmiştir. Isırılmamış olan elma logosu kiraza benzediğinden dolayı ısırılmış elma seçilmiştir. Toblerone logosuna baktığınızda ayı figürünü görebilirsiniz. Bunun nedeni firmanın kökeninin İsviçre'nin Bern şehrine dayanmasıdır. Bern şehri ise aynı zamanda Ayılar şehri olarak bilinmektedir. Sony'nin bazı dizüstü modellerinde kullandığı Vaio isminin logosuna dikkatli bakarsanız hem analog hem de dijital sembolleri görebilirsiniz. Bu hem firmanın ismine uygun hem de oldukça yaratıcı bir çalışma. Formula birin logosu bildiğiniz gibi F bir kısaltması olarak geçmektedir. F birin logosuna ilk baktığınızda sadece F harfini görebilirsiniz. Ancak logoya dikkatli bakarsanız F harfinin yanında bir rakamını da rahatça görebileceksiniz. Gillette yüz yıldan fazla erkek bakımı için ürünler üretmektedir. Ürettiği bıçaklar o kadar popülerdir ki Gillette ismi adeta markalaşmıştır. Bu logoya ilk baktığınızda düz bir yazıyla Gillette yazıldığını görebilirsiniz. Fakat biraz daha dikkatli incelerseniz G ve I harflerinin adeta bir jiletle kesilmiş gibi durduğunu görebileceksiniz. Bu Gillette şirketinin bıçaklarının keskinliğine yaptığı bir mesajdır.
Sun, bilgisayar sunucuları ve iş istasyonları üreten bir şirkettir. Yaklaşık otuz dört yıllık olan şirketin logosu ise oldukça yaratıcı tasarlanmış. Sadece U harfi kullanılan logonun neresinden bakarsanız bakın Sun ismini okuyabiliyorsunuz. Google'a neredeyse her gün gireriz. Google'un logosundaki renkler üç ana rengi temsil etmektedir. Kırmızı, mavi ve sarı. Fakat sadece bir harf bunların dışındadır. L harfi bağımsız olarak logoda yer almaktadır. Bunun sebebi L harfinin asiliği, baş kaldırmayı temsil ediyor olmasıdır. Bu firmanın diğer firmalardan farklı olduğu anlamına da gelmekteymiş. Wikipedia bize her anlamda bilgi sağlayan sevdiğimiz bir internet ansiklopedisidir. Tabii ki her ne kadar bu aralar Türkiye'de kapalı olsa da. Wikipedia'nın bu dünyaya benzeyen logosunda bazı yapboz parçalarının eksik olduğunu fark etmişsinizdir. Bunların logoda olmasının da bir sebebi var tabii ki. Buradaki mesaj eksik bilgilere karşı olan arayışın hiçbir zaman tükenmeyeceği ve hiçbir zaman her şeyi bilemeyeceğimiz mesajıdır. B M W ya da B M W logosunda Bavaria Free State'i temsil eden beyaz ve mavi renkleri bulundurur. Ama gizem bununla sınırlı kalmamakta. Birinci Dünya Savaşı sırasında bir uçak üreticisi olan B M W, dönen bir pervaneden görülen mavi ve beyaz gökyüzünü simgeleyen dört dilimli madalyon logosunu kullanmaktadır. Danışmanlık şirketi A T yirminin logosu da anlamını iyi yansıtan logolardan. İkili sayı sistemine göre mavi kareler bir, gri kareler ise sıfırı simgelemekte. Buna göre üst satırda bir sıfır bir sıfır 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 yani seksen, alt satırda ise sıfır sıfır bir sıfır bir sıfır sıfır yani yirmi yazmaktadır. McDonald's'ın logosu hakkında çeşitli hikayeler bulunur. Bu hikayelerden biri de logonun sadece M harfinden oluşmadığıdır. Anlatılana göre logodaki M harfi müşterinin gözünde bir çift dolgun göğüs anlamını ortaya çıkarmakta. Yani burada bir bilinçaltı mesajı verildiği söyleniyor. Lamborghini'nin logosundaki boğa figürü şirket sahibinin boğaya olan hayranlığından ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz altmış iki yılında bir çiftliği ziyaret eden Ferruccio Lamborghini boğaların gücünden ve dayanıklılığından oldukça etkilenir ve arabalarının logosu için boğayı ön plana çıkarır. Almanca'da V yani Volks insanlar, W yani Wagen ise araba demektir. Logodaki üst üste gelmiş V ve W harfleri de insanlar için yapılmış araba anlamına gelir.
Coco Chanel'ın kurucusu logosunda gençken kaldığı Chateau de Crémet'ten esinlenmiştir. Bu şatodaki sütunlar Coco Chanel'ın oldukça ilgisini çeker. Daha sonrasında bu genç kadın Coco Chanel'in ilk harflerini bu şekilde uyarlamaya çalışır ve ortaya böyle iç içe geçmiş ilginç bir logo çıkar. Fransız tenisçi ve modacı René Lacoste bin dokuz yüz yirmi altı yılı şampiyonasında kendi tasarlamış olduğu beyaz bir gömlek giymiştir. Bu giydiği özel gömlek nemi tutmaya yaramaktaydı. Lacoste bin dokuz yüz yirmi altı yılında gerçekleşmiş olan şampiyonayı kazandı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında timsah derisi bir bavul üzerine yüklü miktarda bahis oynadı. Amerikan basını bu olay üzerine René Lacoste'a timsah lakabını taktı. Lacoste'un yakın arkadaşlarından birisi olan Robert George, Lacoste'un tişörtüne bir timsah çizdi ve Lacoste'un logosu bu şekilde ortaya çıktı. Bu videomu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.